Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda e, bizim iki tane yavrumuz, bir de bir tane de yuvada var. E, onları artık yavaştan yavrularımızı yeni sahiplerine ulaştırıyoruz. Yeni yuvalarına gidiyorlar. Aynı zamanda yuvalıklardaki son durumlardan da bahsedeceğim sizlere. İlla ki ölümlerimiz de var ama çok şükür e, güzel büyüyen bebeklerimiz de var. Mesela bakın şu Painted yem kırıyor. Bu ne yaptı arkadaşlar bugün? Benim aklımı aldı ya. İki saattir onu arıyorum. E, yaklaşık saat yani dokuz buçuk on civarında, on buçuk da olabilir. Nöbetten geldim. Bunları yeme ayırdım ve yattım. Bayağı bir uyudum. Neyse sonrasında e, artık hani akşamüstü oldu, uyandım. E, ve hani bunları arkadaşlar bir baktım ki ikisi de kovanın içinde yok. Hayda, gel bir de buradan yak. Bunları aldım arkadaşlar. Yani neredeler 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 arıyorum artık. Hani <clears throat> bakıyorum her yere. Şu mavi olanı e, M D F kafesinin üstüne buldum. Bu da arkadaşlar yemin ediyorum size var ya, tuvaletin deliğine kadar aradım. O kadar söylüyorum. Hani acaba dedim gitti kaçtı, hani uçtu mu, e, oraya mı düştü? Cam açık değildi. Yani bizim kapının arkasında halılar vardı. Onların aralarına baktım. Halıları komple açtım. E, çöp var, çöpün içine baktım. Yani arkadaşlar bakmadığım yer kalmadı. E, bu fırlamayı bayağı bir aradım. Sonrasında nerede buldum biliyor musunuz? Bir tahmin edin bakalım nerede. Şu aşağıdaki şey var ya, ayak var ya, tam onun arkasında duruyordu. Kabloya tutunmuş, tünek olarak kullanıyor. Tam onun arkasında duruyordu. Yani gerçekten aklımı aldı. Ama çok şükür buldum. Sağ salim. Hani ben şeyden korktum. Bulamazsam bu gece açlıktan ölür bu. Yani yarın da nöbete gideceğim erken saatte. Bu kesin dedim açlıktan falan ölür yani. Bunu hani hiç beklemeyeyim ben. Ee, o yüzden bayağı bir üzülmüştüm açık söylemek gerekirse. Onun dışında bir tane daha bahsedeceğim bir konu var. Arkadaşlar serum konusu. Hemen gelelim. Ortalığın dağınıklığına bakmayın. Ee, dayım geldi, görüştüm arkadaşlar bu e, ölçülerle alakalı falan olarak. Ee, bayağı bir <clears throat> ayarladık. Ee, ama dediğim gibi hem onlar çalışıyor hem ben çalışıyorum. Bayağı bir yoğunum. Bayramın iki günü boşum. Muhtemelen bir günü falan dayım bize gelir. O sırada bakarız yani. Ölçüleri falan alırız. Kafesler, e, yuvalıklar falan gelecek. Muhtemelen yuvalıkları da Hasan Terzi'den sipariş edeceğim. Ee, en geç yarına kadar onunla bir görüşeceğim arkadaşlar. Yuvalıkları da ondan sipariş edeceğim. Çünkü zaten şunun şurasında bayrama ne kaldı yani. Neyse şu serum olayına bir gelelim. Şimdi diyeceksiniz ki sen hobinin vitaminine geçmiyor muydun? Serum ne alaka? Arkadaşlar e, Instagram'da ben canlı yayın yapıyorum. Instagram hesabım Ay Yıldız Üretim. E, oradan da ulaşabilirsiniz. Hemen göstereyim. Şurada Ay Yıldız Üretim Instagram hesabımız. E, buradan bakın defalarca kez söyledim. Canlı yayın da açıyorum. E, nöbette olduğum zamanlar. Hiçbir şekilde soru almıyorum. Sorular için değil arkadaşlar. Orası satış için. Ve benim elimde bir tane böyle fazladan yapılmış vardı. Ondan sonra bayağı bir isteyen oldu. Ve ben de hani bunun içine koyduğum ürünler, hemen size bahsedeyim. Ee, piyasada bulunabilen ürünler değil. Yani şöyle piyasada bulunabilen ürünler değil. Eczaneden alıp yapabilirsiniz. Her eczanede yoktur diye bir hani kesinlikle kalmamıştır demiyorum ama Covid'den dolayı C vitamini biz çok fazlaca kullanıyoruz. E, hatta bizim elimizdeki komple C vitaminleri çekildi, katlara verildi Covid hastalarına. Ee, öyle olunca da Haliyle piyasadaki bütün C vitaminlerini Covid'lere kullanmak zorunda kaldılar. Ee, ve hani piyasada C vitamini kalmadı. Ben de bir tanıdık vasıtasıyla, eczanede çalışan ablam var, ekstra bir tanıdığım var falan derken ee, ben de bir tanıdık vasıtasıyla arkadaşlar C vitaminini buldum. İçine katılacak e, Dodex'iydi, Bemix'iydi, hepsini ayarladım arkadaşlar. Ama e, yaklaşık ben kendime e, bayağı bir hani dediğim gibi ayarlamıştım. E, bir tane çok fazla isteyen olduğu için ayarladım. E, son iki tane e, serum yapmalık malzemem kaldı. Almak isteyen olursa yardımcı olurum. Son iki tane arkadaşlar. Onun dışında kalmadı. E, Dodex'ine, Cart'ına, Curt'una kadar e, hepsinin de içinde var. Bol bol kattım. Normalde hani kendime nasıl hazırlıyorsam bunları da öyle hazırladım. Bilginiz olsun. Ee, ve dediğim gibi piyasada bulunamadığı için, bana da geri dönüş sağlandığı için, hani abla sen bu videoyu paylaşmışsın ama biz Redox'u bulamıyoruz tarzında. E, Redox, Selovita, Red, e, ne bileyim Redoxan tarzında <clears throat> isimleri geçer bu e, ampullerin. Öyle bir geri dönüş oldu. Haliyle ben de e, böyle iki tane serum hazırladım. İkisi de beş yüzlük. Şekillerinin farklı olduğuna bakmayın. İkisinin de şu anda sahibi var. E, bunlar gidecek arkadaşlar. İki tane hazırlanmamış var. E, almak isteyen olursa bana Instagram'dan ulaşabilir. E, hesaba havale edildiğinde <clears throat> dediğim gibi en kısa sürede kargoyu çıkartıyorum. Hemen e, nöbet sonrası dediğim gibi kargomu çıkartıyorum. Hiç problem olmuyor. Bilginiz olsun. Bu ikisi böyle. Şimdi bunları e, şu an elime alamıyorum. E, bir de bunların böyle patlamasından korkan var arkadaşlar. Bunu isterseniz duvara çarpın. Bu patlamaz. Bunların öyle güzel bir huyu var. Ben de satana kadar, e, gönderene kadar karanlık bir yerde, şu an size göstermem amaçlı burada tutuyorum. Karanlık bir yerde e, ve buzdolabında saklıyorum. Karanlık, yani bir poşetin içine sarıp siyah poşetin içine buzdolabında saklıyorum ki bozulmasın diye. Şimdilik sadece sizin için getirdim. Onun dışında yuvalıklardaki bir durumlarımıza gelelim. O yavrumuz gidecek. İki tane yavrumuz. Ee, yalnız bir şey diyeceğim. Ben onları bir <clears throat> şöyle yapalım mı? Gel buraya. Bunu zaten bizim arkadaş deli gibi soruyor. Şu da zaten bende kalacak. Evet. Bunlar şimdilik burada dursun. Bunların olmadığı yanına bir tane <clears throat> şuradaki büyük yavrumuzu atarız. Hatta buradan başlayalım. Ama yavruları besliyorlar. Şöyle bir açalım. Babamız da besliyor maşallah. Evet. Maşallah arkadaşlar görüyorsunuz. Şu en büyük yavrumuz Şov Jumbo. Ee, diğer şov yavrumuz ölmüş. Yumurtadan çıkamamış arkadaşlar. <clears throat> Diğer iki tane yavru da Lila'nın. Lila, Lila kuşumuzun yavruları. Diğer dört yumurta bunların. Ee, bunların yumurtalarının ziyan olmaması adına ne yapacağız arkadaşlar? Ee, yumurtaları muhtemelen <clears throat> kaydıracağız. Çıktığında da altına koyacağız yavruları. Böyle yapacağız. Ee, buraya geldiğimizde kuşumuzu, yani kuşlarımızın çoğu tüyden çıktı. Bakın bu annemizi ben buraya ayırdım. <clears throat> Çünkü bir süre sonra yavruları tabana indirdiğim için dövmeye başlayacaktı. Şu bebeğimiz çok güzel oldu. Şu beyaz olan. Gerçekten mükemmel bir şekilde tüyden çıktı. Erkeği de öyle. Ee, aslında bunları eşe atmanın vakti geldi diyebilirim. <clears throat> Bunları bir sonraki videomda da eşe atabilirim.
Şu kızımı eşleyemiyorum. E, kafeslerim yok çünkü şu anda. Şovlarımızı e, şu tüyden çıkmış ona eşleyebiliriz. Erkeği de tüyden çıkmışsa ama aa, ona yeşil dişi yaptık biz. Neyse bir takılsınlar, çok önemli değil. E, buradaki kızım şov erkeğini bekliyor ama dediğim gibi kafes e, sıkıntımdan dolayı onu da bekletiyorum. E, yani dediğim gibi şu anlık böyle bir bekleme içerisindeyiz. Buradaki kızım da bayağı bir tüyde. E, onun da banyo ihtiyacı var. Zaten yine yarım yamalak banyolarını vereceğim. Öyle çok fazla abartmadan. Yani şu şov var ya şov. Kalıbı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekten maşallah var. Felaket bir şey oldu. Buraya gelelim. Ee, burada iki tane yavrumuz var. İkisinin de maşallah var. O kadar söylüyorum. Yuvalığın kirli olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu kum e, zannediyorum ki taban kumu, yuvalık kumu olarak kullanamıyorum yani ben bunu. Kedi kumu zaten. E, muhtemelen kalın taneli olduğundan kaynaklı olarak ve hani yapısı da taş şeklinde olduğundan dolayı e, tam anlamıyla karşılamıyor şeyi. Dışkıyı tam şey yapamıyor. Bakın maşallah gayet güzel bir şekilde besliyorlar. İstediğim performans bu. Yani bu ayarda yavru olsun altına kaydırırım ama şu an için elimde yok. Ee, biraz büyüsün belki diğerlerinden katabilirim ama anlıyorlar. Bu takım bilmiyorum anlıyor arkadaşlar. Hani dişi kabul etmiyor bunu. Ee, burada Lila'nın yavrularından çıkacak yine. Dört tane yumurtasını bıraktım altına. Altı numaralı yumurtasını bekliyorum. Onun içinden jumbo kırığı çıkacak. Ee, diğer jumbolarla eşlediğimiz, döllediğimiz. Burada benim bebişim e, yemde, yerde. Yemde değil. Burada da <clears throat> bir tane var ama ben bu yuvada çıkarmıştım. Yerde bunu beslemedi. Halen daha beslememeye devam ediyor. <clears throat> Bu dişimizi. Ve bunu da biri de istiyor yani. Ben bunu elle besleyeceğim. Muhtemelen. Çok da vaktim var ya. Vallahi. Yine canı sağ olsun ama kaldın yani başımıza. Babamız beslemedi arkadaşlar. Şaka gibi ama beslemedi. Bunu şimdi ben buraya kaydırıyorum. Yani dişi kabul etmiyor asla. Buraya kaydırıyorum. Dişi bunu görünce yuvaya girmiyor. E ne yapacağız seni? Ne yapacağız yani? Ha? Eşek sıpası ne yapacağız seni? Neyse dursun da bir çaresine bakacağım onun. <clears throat> En kötü şey yapacağım. Karanlıkta falan koyacağım buraya. Ee, bu bebeklerimizin bir yuvasına bir bakalım. Ne yapıyorlar? Ne ediyorlar? Amanin tam da tozlu var ya. İki tane yumurtamız var. İki tane füze. Bu ne kadar sivri yumurtluyor bu ya. İlki dolu. İkinciyi bekliyoruz. Üçüncüyü yumurtlayacak muhtemelen bakın. Kuyruk tık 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 oynuyor. <clears throat> Bu oğlum tüyden gerçekten güzel çıktı bakın. Görüyorsunuz kafasındaki tüyler hani tepesi falan bayağı bir basık. Ee, o nedenle hani verdiği yavrular falan da gerçekten on numara beş yıldız. Ben çok beğeniyorum takımı.
Bunlara bakayım bir. Komple bir alt temizliği yapacağım ama hani diğer kumla yapacağım. Beyazla yapacağım bu sefer. Şimdi bizim Hans'ımız burada. Alman çocuğumuz. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Tüyleri yarım yamalak kaldı. Ya sen böyle mi kalacaktın ya? Tipe bak. Bir de D F'nin yavrusu yani. Şimdi diyeceksiniz ki bakın kursak boş bu arada. Ee, anne baba bunu besliyor. Aşırı hızlı bir şekilde eritiyor arkadaşlar. O nedenle ben bunun kursağının boş olmasını hiç de takmıyorum. Çünkü ben de besledim. Ee, ben besledikten bir yarım saat sonra falan kontrol ettim. Neredeyse yarısını eritmişti. Yani yarım saat olmadan yarısını eritmişti. Ee, o nedenle çok takmıyorum. Annemiz besliyor yani. Ee, tüyleri çıkıyor. Bakın şöyle göstereyim. Ama sıkıntılı arkadaşlar. Yani bu yavrunun sıkıntılı olduğu çok net belli. Ee, şurada bir tane bebetomuz var. Bu en çok takdir ettiğim yavru. Azimle ilerliyor şu an. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Bu kimin yavrusu? Bulut'un yavrusu arkadaşlar. Şu Bulut'un yavrusu. İlkten bunları yanık bırakmıştı ya ama sonradan büyümeye başlamışlardı mesela, bakın şu. Toparlamıştı yavrular. O yavrular işte bunlar. Sonrasında şu üç tanesi de hiç ellemeyelim şey. E, Rainbow taşıyıcı. Bunların kendi yavruları. Arkadaşlar bir D F takım buldum. Ama e, hem yavru alınmamış. Yani çalışan takım lazım bana haliyle. Hem de e, gereksiz şekilde pahalıydı. E, yani tamam hani benim fiyatına tabii ki de saygım var ama her şeyin de bir değeri var tabii ki de. E, çalışan takıma, takım olsa başım üstüne anında alırım. Ama çalışmayan, eş tutmamış bir takımı iki yüz elli liraya vermek biraz bana saçma geldi. E, yani ben alsam tane hesabı satardım mesela onu. Ama e, bilmiyorum, güzel kuşlardı. Yani benimkilerin kalıbında vardı. Bakalım bizim abiye soracağım. İnşallah e, onda vardır ya aynı takımdan. Ama zannetmiyorum ya, o bir tane gelmişti şansa. Şimdi buradaki takım e, ne dışkı kontrol ettim arkadaşlar. Ne çiftleşmeleri var mı yok mu onu takip ettim. Hiçbir şekilde bunları böyle eşlediğim, saldığım şeyle Mevlam kayırı. Ama dişinin genel anlamda kızgınlığı, tüyü, müyü on numara beş yıldız maşallah. Almak isteyen olursa yardımcı olurum. Veririm, hiç problem değil ama mesela atıyorum bu dişiyi de e, şuradaki erkeğime falan düşünüyorum bu takıma. Dişiyi çünkü fallova kay- kaydıracağım. Bu öteki jumbo dişiyi de e, şöyle kırık vasıfta bir dişi. Bakın yanındaki erkek e, güzel bir vasıfa sahip ama dişinin kafası o kadar iri değil. Vücut bakımından hemen hemen aynılar. E, anlaşıyorlar mı? Anlaşıyorlar. Yuvalık taksam girerler mi? Girerler. Ama dediğim gibi şu an için zorlamıyorum. E, buradaki takımımız <clears throat> şu an için ne yapıyorlar bir bakalım. Dişinin kafasındaki tüyler bayağı bir açılmıştı. Onlar çıkıyor şu an. E, erkeğin tüyü de mi? Hafif tüyü de. Çok önemli değil ama dişinin şu kafasındaki tüylerin bir çıkması lazım. Sonrasında zaten onları da hallederiz. Bebeklerimize gelelim.
Bunların da bir yuva temizliğine ihtiyacı var. Zaten buna genel anlamda komple bir yuvalığı çıkartmaya ihtiyacı var. Evet, bebitolarımıza geldik. Şimdi anne babamız daha besleyecek. Beslememiş. Aşkım. Ne oldu? Ne oldu? Tipe bak, ne oldu? Arkadaşlar bunlar muhtemelen erkek. Biri zaten kendime ay- ayıracağım kuş. Bakayım. Şu, şu benim kendime ayıracağım kuş. Ona çift bilezik takmıştım ama neden çift bilezik ona taktım buna takmadım? Neden hani bunu ayırıyorum? Bir farkı mı var? Hayır arkadaşlar, hiçbir farkı yok. Ben nasıl seçtim biliyor musunuz? O piti piti yaptım. <laughs> Hangisi denk gelirse dedim ki bunu ben kendime ayıracağım. Yani bildiğiniz e, öyle seçtim kuşu. Hiç öyle gerçekten özelliği yok. Seçtiğim kuşu da öyle seçtim. Yani öyle ekstrem bir durumu yok kesinlikle. Ama bunu alacak kişi isterse buna da ikinci bileziği takarım. Hiç problem değil. Elimizde bilezik bol. Nasıl olsa hepsini bitiremedik. Nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Ha? Ben seni hiç beslemedim mi? Eşek sıpası. Ne çabuk erittin lan. Dur bir. Elime de sığmıyor maşallah. Ama tüyleri bayağı bayağı çıktı yani. Hani <clears throat> bu iki tane bebeğimiz gayet güzel bir şekilde büyüyor. Lan sen ne yapıyorsun deli? Çok önemliyse yavrun gelirsin beslersin. Öyle kapıdan tıkır tıkır bakmazsın. Eşek herif. Genelde anne besliyor. Ee, yemleri var mı? Sabahtan koymuştum. Olması lazım. Bunlar böyle arkadaşlar. Şimdi <clears throat> hemen diğer tarafa dönelim. Salmada durumlar gayet iyi. Şu oğlumdan sperm almaya devam ediyorum. Bunu elleyememeye <laughs> devam ediyorum çünkü çok ısırıyor. Ee, bundan da almaya çalışıyorum ama arkadaşlar şimdi şöyle. Muhtemelen e, yaşının genç olmasından kaynaklı. E, tam yani elime çiftleşiyor ama mesela atıyorum spermi bırakamıyor. Yani bu erkeğin tecrübelenmesi lazım. Ee, hani bu kısır olduğunu göstermez. Bilmiyorum hani tam e, sebebini de çözemedim ama tecrübesizliğinden kaynaklıdır diye düşünüyorum. Ee, yaşının genç olmasına veriyorum. Bakalım bu iki sebep üzerinde durdum şimdilik. Ee, buraya bir gelelim. Bunlar kaç tane yumurtlamışlar? Üçüncüyü bırakmış arkadaşlar. Üçüncü yumurta geldi. İlk yumurtalar falan dolu. Çok şükür bir sıkıntı yok. Suluklarındaki suları falan yenileyeceğim zaten şimdi. Ee, burası boş. Zaten folluk bile yok içinde. Ee, burada size güzel bir haber vereyim mi? Şöyle hemen şuradaki dışkıyı bir göstereyim. Neden bu kadar dağınık dışkı yapmaya başladı bilmiyorum ama bir elektrolit falan vereceğim arkadaşlar. Ee, genel anlamda dışkı büyüdü bunun. Bunun dışkısı büyüdü. Poposundaki falan o açıklık oldu. Ee, yumurtayı oluşturmaya başladı. Yani bunda tamam diyebiliriz artık. Yarım yamalak da olsa. Ee, şöyle bir göstereyim. Bayağı bir yuvayı hazırlamış. Yani yuvanın içine bu kadar e, yoğun bir şekilde giriyor mu bilmiyorum ama e, genel anlamda yuvayı hazırlamış mı? Hazırlamış.
Evet, şu iki tanesi de yem kırıyor. Bir arkadaşa gidecek. Aslında geçen gün verseydim mükemmel olacaktı ama yeme düşmemişti eşek sıpası. O yüzden arkadaşlar veremedim. Benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni yavrularımız gidiyor. Dediğim gibi serum almak isteyen olursa da bana ulaşabilir. Son iki tane. Ee, iki taneden öteye daha serum çıkmaz arkadaşlar. Çünkü elimde de ancak o kadar malzeme kaldı. İsteyen olursa e, dediğim gibi e, bana yazar. Ben e, istek üzerine hazırlarım. Sonrasında gönderim sağlarım. Ancak öyle olur. Dediğim gibi sadece işiniz görülsün diye arkadaşlar maliyetine veriyorum bunları. Hani e, çok ciddi söyleyeyim, hiçbir karım yok. Gerçekten hiçbir karım yok. Çünkü e, bu konuda bana çok fazla soru gelmişti. Ben de bir tane kendime hazırlamıştım. Dedim hani, hani nasıl olsa ben hobiye dönüyorum yani, hani niye vermeyeyim? E, dedim en azından dedim bana mal olan fiyata vereyim. Sonra bir baktım daha fazla kişi istemeye başladı. E, yok abla biz bulamıyoruz falan filan yapmaya başlayınca da ben bir iletişime geçtim. Hani öyle oradan çıktı konu. Yoksa e, dediğim gibi <clears throat> öyle benim ne bileyim bir serum yapayım satayım tarzında hiçbir fikrim zaten yoktu. Ki zamanım da yok. Çok ciddi söylüyorum, zamanım da yok. Ee, ama hani ulaşamayanlar olduğu için dediğim gibi yardımcı olurum. Bunu da yapma sebebim şu. Pet Shop vitaminlerini almayın. Yani ben de bir süre önce Pet Shop vitamini kullandım. Ee, ne bileyim bir eczaneden aldığım Supravitleri kullandım. Tabii Supravitler onlara göre çok daha iyi ama genel anlamda bakıldığında bu tabii ki de fark atıyor. Ha, mesela Hobby'nin olsun, e, Gervit'in olsun. Hani bu ürünlerde bunlara mesela fark atar. Ben de dediğim gibi bunlardan öteki ürünlere döneceğim için elimdekileri satıyorum. Hani öyle düşünebilirsiniz. Ee, ama kesinlikle bana mal olan fiyatına vereceğim. Bilginiz olsun. Bunlar da birbirlerine yem kusuyorlar. Evet, benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.